Git şuradan şuraya geç, bir şey olmaz. Ya hava gel, bir şey olmaz.
Tayfun abi.
Hayvanı çek gel, gel, uğraşma, boş ver.
Durum ne?
Seni de meşhur edecek.
Ya sabah buzağların dördünü dışarı bırakmıştım. Baktığımda buzağların biri eksikti. Ee, sonra işte yukarıda kanalizasyon vardı. Oradan buzağa geçmiş içine. Oradan bir ses duydum. Baktım buzağa buradan sonra e, itfaiye ekiplerini aradık, sabah sekiz gibi geldiler. Buradan bir e, buzağı hava alsın diye buradan bir havalandırma açtılar. Buradan ittirdik, aşağıdan çıkardık kendisini. Evet, buzağımız bu işte, çok şükür sağ salim. Birkaç ufak yarası var ama o kadar da olacak yani. Kocaman kanalizasyondan çıktı. Sağlık durumu gayet iyi. Doktor veteriner de geldi baktı kendisine.